Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta beni öldüren karakterin kostümüne dönüştüğümüz serinin yeni bölümüyle beraberiz. Önceki bölüme güzel bir ilgi gösterdiğiniz için yeni bölümü seri bir şekilde yapmak istedim. Eğer bu seriden daha fazla video izlemek istiyorsanız videonun başında bir tane beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. İlk kostümümüzle oynamaya geçmeden önce de marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Geçen bölümde hatırlarsanız Huysuz Miko kostümüyle birlikte oynamıştık ve demiştim ki ben Wukong Miko kostümüyle oynamadım ve bunu denemek istiyorum. Bu bölüme bu yüzden Wukong Miko ile birlikte başlayacağız. Beni ilk defa izleyenler için şunu da söyleyeyim. Bu seride arkadaşlar eğer birinci olursam istediğim kostümle birlikte oynamaya devam ediyorum. Eğer birisi beni maçın içerisinde öldürürse de onun kullandığı kostümle birlikte yoluma devam ediyorum. Bakalım tek hesaplaşma modunda oynayacağız şu anda. Bolluk ve kıtlık haritası bulunuyor hocam. Direkt şu iki tane yükü ben bir almak istiyorum. Zaten iki tane zıplamayla birlikte alabiliyoruz. Çünkü yıldız gücümüz var. Ortaya salça olabilir miyim? Hocam olamam. İki tane baz var. Evet, selamünaleyküm. Şöyle bir ufaktan uzayacağız. Yani bu bazlar en son nasıl ölür gerçekten ben de bilmiyorum. Eğer onları bir şekilde kesemezsek birinci olma gibi bir şansımız bulunmuyor. Burada bir spike'ımız var. Burada bir spike vardı ya. Allah Allah. Spike ne zaman dahil olacak olaya? Çok merak etmeye başladım. Spike var burada ha. Yani hocam bana hiç güven vermiyorsun ya. Ne kadar akıllı zeki bir vatandaşsın sen. Yakaladı mı bak şu anda beni? Evet, Spike bayağı ağır pusucu çıktı arkadaşlar ve daha yeni çıkıyor kardeşim çalıdan. Spike'ı o tarafta bir Lou darlıyor arkadaşlar. Oho. Abi ben sizle mi uğraşacağım ya? Buzz resmen bana taktı. Az önce ultisini boşa attırdığım için herif bana taktı ya. Bak al işte. Neyse, map'in karakteri geldi en azından. Bazette ile birlikte oynayacağız şu anda. Şimdi bu Bazette karakterini güzel değerlendirmem lazım. Bu karakterle bu map'te birincilik alabilmek bence kolay. Kolay olması lazım daha doğrusu yani. En azından deneyeceğiz. Ortaya daldım. Oo, ortaya dört kişi daldı lan. Ne diyorsunuz ya? Kanka öldün sen. Sen öldün, bu da öldü. Ha ha, bana beleş. Bir dakika, kimse girmeden seri almam lazım. Seri almam lazım. Eğer bunları alırsam birincilik gelir. Şeliler de öldü. Vallahi Şeliler de öldü. Mükemmel. sekiz tane yük var. Hem ultim var. Her şey var şu anda. Miko ile birlikte bu karakter ölmem aslında güzel bir şeydi. Çünkü birinciliği almamı kolaylaştıracak bir karakter. Bu kadar şey dedikten sonra artık inşallah birisine patates olmayız. Yaklaşana ultimi atar keserim. Yaklaşmalarını bekliyorum. Sağ sola rushlamayacağım. Bu map'te çünkü ortanın hakimiyetini kaybetmemek çok önemli. Yukarıda bir Edgar var. Spike görüyorum. Onun dışında Spike'ın ateş ettiği birisi var. Yani dört kişi buralardayız arkadaşlar. iki kişinin yerini şu an ben de bilmiyorum. Bak dayanamıyorum. Şu Spike'ı atlayacağım. Yaklaşıp yaklaşıp duruyor bana. İki kişi de aşağıda yani. Bakalım şöyle bir ult. Aha burada.
Hocam burada adam. Ulti katıyorum. Ya ya şu çalıda ya evet aşağıdaymış. Hito musun be? Gel bakayım şu. Oğlum lan nasıl değmedi o? Sen oradasın zaten ya. Abi bu nasıl bir oyundur? Yapma be. Yani ilk ultiyi boşa bakkala yolladık ultiyi. Lan bana bir tane daha ulti ver. Birader bana bir ulti ver. Vurmayacağım sana, tamam korkma. Sadece ulti istiyorum. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Şöyle bir tane bir... Tamam çok güzel. Şöyle bir aksesuarı açayım ben artık. Zaten yeterince aksesuarım var. Artık kill alayım. Bu işin tadı kaçmaya başladı. Şu Spike'ı bir keselim mesela. Kardeş merhaba. Tamam, Spike'ımızı da indirdik. Edgar'cı kafamıza atladı. Şöyle bir ona da ulti atıyorum ve buradan güzel bir şekilde birinciliğimi Bazette ile alıyorum. Şimdi aldığımdan bu yana neredeyse hiç oynamadığım bir tane daha kostüm var. Bu yüzden Leon'a geldim. Abi Leon'da dünya finali Leon kostümünü ben aldım. Fakat neredeyse hiç oynamadım. Bu yüzden yani kesinlikle artık bu kostümü bir denemem lazım. Dünya finali Leon kostümüyle de birlikte maçımıza girdik. Ortaya dalabilir miyim diye şöyle o Buzz var. Yani Jackie var, Shelly var. Yok, ortaya dalamayız arkadaşlar. Ben şöyle dışarıdaki yüklerle birlikte yoluma devam etmek istiyorum. Valla bu kostüm destansı için sağlam güzel kostümlerden bir tanesi. Düz vuruş efekti falan. Oğlum ortaya ben Buzz olsam elli kere girerdim. Ne işin var senin burada bir tane yüke, ayıptır ya. Ayıp günah be kardeşim, git heba etme kendini ortada. Dışarılarda çürütüyorsun kendini ya. Ortaya gir. Bu kostüm nadir ve güzel de bir kostüm. Yani Shelly. Abi orta karakteri alıp dışarıda saçma sapan yerlerde pusuyorsunuz ya. Vallahi yaptığınız ayıp sizin ya. Ben Leon olarak dışarıda durabilirim. Senin ne haddine dışarıda? Bir de bak. Aa buyur bir tane daha çıktı. Buyur bir de buradan yak. Adam aksar maksar her şeyi açıyor. Manyak herif. Şöyle bir tane bir vurdum. Şöyle bir tane daha vurdum. Şöyle ultimi basıp o Dynamike'ı keseceğim. Dynamike bayılmayı hak etti. Dynamike bayılmayı hak etti. Oğlum neredesin lan? Selamın. Adam da beni bekliyormuş kardeşim benim. Neredeyse ultimi tekrardan aldım. Dino'yu da yollamış olduk. Bu güzel oldu. Buraya hiç gelme. Uzaklaş. Evet bizim adam bir şeyler yaptı aşağıda. Harbiden bir... Bana da kafayı takmış durumda bu arada maşallah. Yani her fırsatta bana gelmeye çalışıyor bir şekilde. Bulun benim canım benim. Evet evet sendenim senden. Sendenim, şu Shelly'yi bir kesmemiz lazım. Bul. Buna bir çare bul. Ha. Tamam bu bize gelirse bak şununla öğrenmiş oluruz. Bana gelmiyor. Tamam amacı beni kesmek değil. Onu öğrenmiş olduk. Benim amacım Surge'ü kesmek ama. Surge yat lan aşağı. Kanka Shelly'yi kes. Bir dakika, Shelly buralarda mı? Yine bula gidiyor. Okey. Bir yükü bana bıraktı bu arada. Mükemmel. Şimdi hiper ultim var. Shelly'e. Ne yapıyorsun lan? Aga be, klona düşen oyuncu mu kaldı lan hala? Aa sattı mı lan bana? Lan bana mı sattın? İyi beleş birinci, birincilik okeyim ben yani, sıkıntı yok. Ben bu karakterle birinci olacağımı düşünmüyordum bu arada. Yani birinin kostümüne dönüşürüz diye düşünüyordum. Çok güzel oldu bu. Oynadığımız map'ten bayağı bağımsız ama arkadaşlar ben şu anda Hükümdar Rico ile birlikte oynamak istiyorum. Geçen bölümde Mortis'le birlikte oynamıştık. Şeytani Mortis. Bu bölümde de yine bir hiper şarj kostümü olsun. Bu yüzden Hükümdar Rico ile birlikte birinci olduğum için gireceğim. Hükümdar Rico ile birlikte maçımıza girdik arkadaşlar. Bakalım oğlum üç tane bazet de var lan.
Bu nedir böyle? Ortada var ya cümbüş olacak. Bazetteler, Shelly'ler yani felaket. Ya zaten Hükümdar Rico ile birlikte ben birinci olabileceğimi çok fazla zannetmiyorum. Bu haritada giden bir karakter değil. Kostümü denemek için aldım ama yani muhtemelen bizi birisi bayıltacak. En azından güzel bir karakter bizi bayıltırsa. Böyle Shelly senin bir sırtını sıvazlayalım kardeşim. Güzel bir karakter bizi bir bayıltırsa arkadaşlar sonraki elde birinci olma şansımız olur. Bu yüzden yani dışarılarda takılalım. En sonunda bir tane baza mı ölelim, ne yapalım? Yani baza ölmeyelim. En azından bu sefer Shelly'ye ölürsem mutlu olurum. Merhaba Bull. Sana da ölmek istemiyorum ama ulti kasmam lazım. Seni... O ne lan? O ne orada? Göremiyorum hala. Leon mu o ya? O galiba sokak kedisi Leon gibi. Emin olmamakla birlikte. Adamı ne kovaladık? Bütün map'i dolandırdım adama ya. Kimse de karşısına çıkmadı. Bak Leon çıktı be. Bize ulti atabilir. Şu an tehlikeli. O Leon dönüp dolaşıp bana gelmez değil mi? Ya Allah'ım yarabbim kafayı yersin ya. Oğlum sana bul geliyordu. Bul bul. Bana niye oynamaya çalışıyorsun sen? Al işte bayıldı. Al işte adam bayıldı. Yani R T var ortada. Bu arada o R T'ye de ölmek istemiyorum ben. R T ile oynamak hiç istemiyorum. O yüzden R T'yi de birinin kesmesi lazım. Bizim bul burada. Kardeş selamünaleyküm. Ne haber? Ne haber Inyo? Evet. R T'ye bir kill daha vermiş olduk. Yani R T yardırıyor arkadaşlar. Evet o ultiye tekrar basar kurtarır kendini. Sıkıntı yok. O yüzden ona ulti basmayacağım. Vuruş da atmayacağım. E ne yapacağız böyle? Böyle bekliyor muyuz çocuklar? Ortada baz yok bu arada. Baz sol yukarıda duruyor. Neden duruyor belli bile değil. Aha, o ultiyle oradan kaçıyorsa bir şeyler var demek oluyor ki. Orada bir şeyler var demek oluyor. Ben bayılacağım abi burada. Çok saçma kaldım ya. Aha. Hayda bazlara bak. Hocam şöyle bir hiperli ulti atsam. Ay onu kestim. Vallahi onu kestim. Sona kaldım. Ulan Mahmut var ya sen Mahmut. Sen var ya sen Mahmut. Şöyle biraz bir vuralım. Tamam. Şöyle biraz daha vuralım Mahmut'a. Şöyle şuradan da bir vuralım. Şöyle şuradan da bir ulti. Hadi geçmiş olsun. Ulan ben bunda da birinci oldum ya. Ama bu eli harbiden hiç beklemiyordum yani. Birinci olduğum için yine kendi kostümümü seçiyorum. Hem bu map'te gidebilecek bir karakter olan, kostüm olan Korkulu Doug'la birlikte oynayacağım. Bakalım Rico ile birlikte birinci olduysak hocam bununla da birlikte birinci olmamız lazım. Bak beni ama yani bu olmaz ki hocam ya. üç tane Shelly var oğlum elde. üç tane Shelly ne demek be kardeşim? O Surge direkt aşağıyı deneyecek tabii ki. Sola gittiğimi gördüğü için yine buraya ateş etti. Gerçekten hiç mantığı yok. E, kimse yok ki ortada. Hocam kimse girmedi, ben görmedim yani. Evet çok güzel. E, böyle mi yani? Bu mudur hocam? E, beni birinci yaptığınız gibi bir şey oldu ya. O Shelly'ler kesebilir keserse. Onun dışında ben kimseye bayılmam. Vallahi söyleyeyim ben.
Ya Shelly kesecek ya da bayılacaksınız hocam. Ya Shelly ya da bayılacaksınız. Şöyle hocam şurada bir ortada Doug olduğunda belli edelim kardeşim. <laughs> Spreyimiz güzelmiş. Şimdi buradan dışarı çıkmayı planlamıyorum ben. Ortaya geleni bayıltacağız arkadaşlar. Plan bu. Bana seri ulti lazım. Eğer ultiyi alamazsam çok rahat bir şekilde beni keserler zaten. Abi iki tane Shelly gördüm. İkisi de ultili lan. Aha tamam, bir tanesi bayıldı. Şimdi solda Shelly var. Sağ aşağıda Shelly var. Aynen bak bundan bahsediyorum. Toplamda üç tane Shelly vardı zaten. Tamam, bir tanesi bayıldı. iki tane kaldı. Abi diğeri de iki tane Surge'ün arasına bak. Şu aşağıda da Surge var. Kardeş yukarı ateş et bir ya. Hadi be. Abi yok, adam pusmaya gelmiş. Yok. Diğeri onu yakalarsa sıkar ama hani diğeri de onu yakalayamıyor şu an. Kanka biraz ileriye hareket edip bence ateş edebilirsin ama neyse sen bilirsin. Aha Shelly kendini gösterdi. Kardeş merhaba. Oha yedi bin altı yüz seksen mi? Adam beni görmeden öldü bu arada ya. O derece hocam, o derece şu an çok tehlikeliyim. Şu an aksesuarımla çok tehlikeliyim. Selamın. Ya bedavadan ulti verdin sen ya. Bir alta yaramıyorum. Bir de gittin o adamı durduk yere şey yaptın. Seni yiyeceğim ki ben. Sen ne akla hizmet oraya gidiyorsun dostum? Ya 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 ya. Gel lan buraya. Ya yeter artık ama ya sen de. Çak. Ha çok, çok şükür adam güzel oynuyor bu arada. Adamın hakkını veriyorum ama hocam ben birinciliğimi aldım. Anlamam o işi yani, kesemedi. Birinci olduğum için sırada yine istediğim bir kostümle birlikte oynayabileceğim. Abi Çilingir Kit kostümü olduğu için ben Peluş Kit'i aldığımdan bu yana bakın gerçekten hiç oynamadım. Bu yüzden bu kostümle bir oynayalım. Peluş Kit'le de birlikte maçımıza girdik. Bakalım bu sefer karşımıza yine üç tane Buzz mı dersin, Shelly mi dersin? Map'te gidebilecek yine her şey var arkadaşlar. Ben serisinden şöyle bir o zaman ufaktan ufaktan dışarıda takılalım. Dışarıda yüklerimizi toplayalım. Aşağıda da iki tane vardı acaba. Oyda. Aşağıdaki gelmemiş. Süper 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 süper. Mükemmel. Kit çok güzel gelişiyor. Yıldız gücüyle birlikte bunlar önemliydi. Şuradan da aa, yani hocam tamam abartmayalım artık. Şimdi şurada bir duracağım. Bana bir gel. Bana bir rushla. Yaklaş ya, bana korkma. Hadi gel. Hadi gel, korkma ya. Gelmen lazım. Bir tane vurduktan sonra zıplayacağım da o yüzden. Bekliyorum. Bir tane vurursam zıplarım. Bir tane vurursam zıplarım. Oho gelemedi. <laughs> Shelly gelemedi arkadaşlar. Shelly bizden korkuyor ya. Kit böyle bir karakter işte arkadaşlar. Kit harbiden ayda. Ne olmaz. O delikanlılığa sığmaz. Ben kaçıyorum. Ben uzaklara gidiyorum. Aa kesti lan adamı ama. Adamı kesti. Eyvah eyvah, sen ne yapıyorsun ya? Tehlikeli bir vatandaşsın sen ha. Canını da doldurdu. Ha, burada hiç oynayamayacağım tipler var ya. Şöyle bir zıpladım, tamam. Shelly gelme soldan. Soldan. Sen ne alaka birader, aksesuar falan.
Seni yakalayacağım çocuk. Sen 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 var ya sen. Sen az değilsin çocuk sen. Sen az değilsin harbiden. Neredesin? Seni bir kovalayalım bakalım. Sen bunu hak ettin artık. Bunu hak ettin. Nasıl kaçıyor? Nasıl gidiyor? Bak. Hiç durmuyor. Mükemmel. Tamam, bir daha buraya yaklaşırsa bir vuruş ve ulti diyeceğim de abi adam yok gitti ya. Bayıldın sen. O baza da bayıldın. Yapımcı baz var. Diğeri ne bilmiyorum. Diğerini hiç görmedim. Yani yapımcı baza ölürsek güzel olabilir arkadaşlar. Hadi bakayım. Nerede o? Elim ultide. Iıı, hiç olmuş. Hiç şansım yok. Buna hiç şansım yok. Yapımcı baz ile de birlikte maçımıza girdik. Bakalım hiç baz var mı? Oo, bir tane var. Tamam, ben ortaya girerim abi. İki tane de Shelly var. Yani ortada Shelly'ler sıkıntı çıkartabilir ama girerim. Her türlü girerim. Primo var. Primo seni görüyorum. Abi Shelly de bana oynuyor sadece. Merhaba Shelly. Şöyle seni bir vuralım. Tamam. Shelly ortadan mecburen çıkacak. Kardeşim sen de ama yani seninle mi uğraşacağız Primo ya? Tamam şöyle bir iki tane ben alayım, iki tane sen al. Tamam aldık. Şimdi öl. Nasıl fikir? Çok güzel fikir. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım ki. Gel bakalım şöyle. Tamam şimdi yakaladım. Ne oldu? Aksesuar bitti galiba. Şöyle şuna da bir vuralım. Oğlum ben öldüm lan. Dog ne yaptı orada? Adam bize geliyor ya. Abi bize geliyor da bize ulti atmıyor. Aga be kardeş merhaba. Hey. Oğlum herkes bana dönerse bu iş olmaz. Bu işin sonu gelmez lan, git git istemiyorum git. Git istemiyorum git. Fazla takım oldu. İstemediğim bir şekilde kontrolden çıktık şu anda. Şöyle seni bir yiyeceğim ben ya. Tamam onu da yedik. Çok güzel. Bayağı riskli hareketler yapıyorum şu anda. Aa, karakterime bakın. Karakterime bakın. Nasıl karakterim? Mortis seni biliyorum. Biliyorsun değil mi? Merhaba Mortis. Abi bütün dünya alemi ben mi keseceğim peki? Yani biriniz bir şeyleri mi kesse artık? Yani çocuklar. Ortada duruyorsunuz. Bana bir ulti verin. Bana bir ulti verin. Bir kişi daha bayıltayım hemen. Tamam çok güzel. Şurada ne var? Shelly Meli çıkarsa var ya naneyi yiyeceğim ben ama. Çok kaşındım bu el ya. Bu el niye böyle oldu ben? Sağa sola gidip herkesi kesiyorum falan. Disco Stu olmaz bu arada. Disco Stu'yu öldürsem kostüm almak zorunda kalırım. Bende Stu kostüm şu anda yok. Gel kardeşim hadi kucağıma. Nerede lan o? Sen nereye gittin? Burada ya o. Çak. Aynen. Kardeşim çok iyi kaçıyorsun sen ha. Vallahi süpersin. Bu çocuklar bizden. Bir saniye. Şöyle size bir şunu bir atayım. Bu el istemeden teaming oldu. Herifler beni salmadı arkadaşlar. Ben de ben de onları salmıyorum yani. Beraber devam. Şimdi hiperimiz var. Ultimiz var. Doug kazanacak bu arada eli. Ben size onu da bir baştan söyleyeyim. Doug en son satar bizi. En son sattığında da bayılırız. Bitti yani olay.
Azı bir keselim artık. Kanka sen bir öl artık. Yeter daha. Çok yaşadım be kardeşim. Geri dönecekler. Selam. Abi bayılttık onu. Çok güzel. Bak peki keseceğim mi Penny yoksa gaza mı gideceksin? Allah vurmuyor arkadaşlar adam. Yok vuruyor tamam. Şak selamun aleyküm. Ya bunu kesemeyeceğim zaten belliydi arkadaşlar yani. Bu baz eli de son el olsun arkadaşlar. Yani gidip de normal o Doug kostümüyle oynamamın çok bir manası bence bulunmuyor. Yani iki tane satın alabileceğim kostüm vardı. İkisi de oyunlarda denk gelmedi. Daha doğrusu denk geldi ama yani kesemediler tabii ki bizi. Bunları satın almadan videoyu bitirmiş olduk. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.